Merhaba sevgili tıraş severler. Yine bir sakal tıraşında beraberiz. Bu sefer sakallarımız biraz uzadı. 2 haftalık oldu neredeyse. Tıraş olmaya vakit olmadı fazla. Çünkü gezideydim. Antep'e gittik, Kilis'e gittik. Kebapları yedik geldik. Antep'e gitmişken Craft Kağıt, yani More For You tıraş sabunun fabrikasına uğradım. Şöyle bir tıraş seti hediye ettiler. Kendilerine çok teşekkür ederim. Tıraş sabununun üretildiği yere gidip biraz bilgi aldık. Güzel bir sohbet ettik. Tanıştık kendileriyle. Kendilerine teşekkür ederiz buradan ağırladıkları için. Bugün More For You'nun tıraş setine tıraş olacağız. İşte kendi tıraş sabunları var. Tıraş fırçası ve yanında tarak var. 3 parçadan oluşuyor. Hemen arkasındaki şeyi de görelim. İletişim bilgileri falan var. Hemen sabunu çıkartalım. Buraya hepsini çıkarsak. Sabunu çıkartalım. Bu ilk versiyon. Üzerinde ilk kullanıp denediğim sabun. Bu da ikinci versiyon. Kokusu, formülü birazcık değişmiş. Daha böyle güzel olmuş. Ben bunu kullanacağım. Fırçamız var. Fırça da kokusu gayet güzel işlenmiş, elden geçirilmiş. Uçları sivri sivri, şöyle doğal bir kıl. Gayet güzel görünüyor. Hemen suya ıslatalım biraz. Buna işlem yapmaya gerek yok. Temizlemeye gerek yok. Kokusunun gitmesi için. Çünkü kendisinden kokulu. Bir tane de içinde küçük tarak var. Evde faulleri düzeltmek için, sakal düzeltmek için. Sonra bir tane de makas aldık. Hediye ettiler sağ olsun kendileri. Ve dükkanda zaten kullanıyorum ben bu silahı da. 4 özelliği var bunun. Silahı da maske, peeling, cilt bakımı diyor. Yani ısıtıyorsun, eritiyorsun, yüzünüzü yakmayacak kıvamda. Yüzünüze sürüyorsunuz. Hem kılları çekiyor hem temizlik yapıyor. Kendi evinizde de yapabilirsiniz. Küçük bir metal kapta ısıtıp spatula yardımıyla. Onunla bir videoda deneriz. Tarakla şu anda işimiz yok ama kenarda dursun, kullanırım ben onu. Makasla da faullerimi düzelteyim. Dur ya. Niye işimiz yok ya? Var, her zaman olur. Faulleri bir düzeltelim, uçlarını alalım. Yeri belli olsun.
Evet. Makasın da siftahını yapmış olduk bu arada. Şu tıraş sabunu hemen açalım. İkinci versiyonu. Hoppa. Oh. Koku olarak çok güzel. Orada da denemiştim zaten kokusunu, sabununu. Koku, palm kokusu hafiflemiş. Böyle arko tıraş sabunu kokusuna daha çok yaklaşmış. Ağır, rahatsız edici kokusu yok. Oradan söyleyeyim. Artı sabun sertleşmiş, daha sert olmuş. Onu deneyeceğiz şimdi. Deneyelim. Ne deneyeceğiz? Hemen onu da mühleyle tıraş olacağım. Çünkü sakallarım uzadı. Usturayla da tıraş olunabilir ama mühleyi tercih ettim. Hoppa, hemen takalım. Jiletimizi takalım. Hazırlığımızı yapalım. Bu arada fırçamız ısındı. Sıcak suyu bir yenileyelim. Evet. Suyumuzu yeniledik. Sabunumuz hazır. İki marka bir arada. Başlatalım köpürtmeye. Fırçanın sapı sade ama iki tarafta çıkıntı olduğu için tutması güzel. Herhalde kaymasını önlemek için iyi fikir bence. Çok az ıslatalım. Sakallar uzun, biraz fazla köpürtelim ki yumuşasın. Palm kokusu geliyor. Ama böyle yoğun, baskın bir koku değil. Daha hafif ve hoş.
Fırça orta sert, çok da uzun değil uç kısımları. Evde kullanmak için ideal şeyde berber dükkanlarında biraz daha uzun fırça kullanıyoruz biz. Yani dükkanda da kullanılır. Hemen köpüğe de bir bakalım tekrar. Sert bir köpük oldu. Gayet yerinde bir köpük oldu. Çok az daha bir köpürtüp tıraşımıza başlayalım. Yani aslında bu geleneksel bir koku gibi duruyor. Böyle hamam sabunuyla arko tıraş sabunu arasında, ikisinin arasında bir koku. Yani hem banyo sabunu gibi hem de tıraş sabunu gibi, ikisinin arasında güzel bir kokusu var. Koku olarak tutturmuşlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz burada tekrar. Nerede bizim mühle? Evet, mühleyle başlayalım uzun sakallara. Bu arada mühleyi de deniyoruz uzun sakallarda.
Mühleyi bile zorluyor ya. Bu sakal. Hemen gösterelim şuradan. Aralarda kıl doldu. Birazcık gevşeltip da yıkayalım. Demek ki mühlenin de bir dayanma gücü varmış. Sabun tıraşa iyi hazırladı ama sakal uzun olunca jilette tıkanmalar oldu.
Yani uzun sakalda en iyi ustura diyoruz. Abi şuraya fazla sürttük galiba. Bir de shark jilet benim için çok keskin. Cildimi her zaman bir tahriş ediyor. Sabundan bir daha alalım ya. Bir tık. Fırça kibar ya. <laughs> Elimiz alışmış büyük fırçalara. Sonunda sakallarımdan kurtuldum.
Şöyle bakıyoruz. Nemlendirici özelliği de var. Sabun hızlı kurumadı ve koku hala üzerinde ve nemlendirici özelliği var. Nemli duruyor. Gayet güzel bir tıraş oldu. Yani fırça da güzel, sabun da güzel. Ben beğendim, tavsiye de ederim. Almak isteyene, denemek isteyene gayet güzel bir kokusu var. Kayganlığı, tıraşı iyi. Beğendik. Fırçamızı da bir de yıkayalım mı şöyle? <laughs> Ha, bu arada şöyle yakından incelemek gerekirse elde kaymıyor. Gayet güzel. Sakalın fırçanın sıklığı da iyi. Seyahat için de ideal. Yani çok aşırı büyük değil. Bu arada hiç dökülme olmadı. Fırçada hiç dökülme olmadı, onu söyleyeyim. O da iyi bir konu. Çünkü başka fırçalarda sürekli atıyordu. Bunda atmadı. Hiç denk gelmedi çünkü. Gelse söylerdim. Şöyle hala kayganlığı şeyli devam ediyor tıraş sonrası. Bence başarılı. Yüzümüzü yıkayalım. Evet. Yüzümüzü yıkadık, tıraşımızı olduk. Bunun üzerine bir aftershave gerekli. Bunda Redken Breves'i kullanalım. More For You'da konuştuğumda, ziyaret ettiğimizde onlar da öyle aftershave tarzı krem çıkarmayı düşünüyorlardı. Bakalım gelecek mi? Ben de merak ediyorum. Güzel bir ürün beklerim. İnşallah yaparlar. Olursa da denerim. Ah, güzel bir tıraş oldu benim için. Bir tek jilet şurayı hafiften yaladı. O da olabilir. Shark jilet de zaten barışık değilim fazla. <laughs> Firmaya tekrar teşekkür ederim. Diğer videolarda bekleriz. Saatler olsun.